Biz çiftçilik işi yapıyoruz ve bu çiftçilik işinde yaptığımız mahsullerden hiçbir verim alamıyoruz domuzların yüzünden. Ve domuzlar ekinimizi, misirimizi, yulafımızı, bütün ektiğimiz mahsullerin hepsine zarar vermektedir. Ve bu zarardan dolayı hiçbir verim alamıyoruz. Bu verimden dolayı ve zarardan dolayı çok şikayetçiyiz ve yardım istiyoruz. Mahsulümüzü korumak için tarlaya kurduğumuz çadırda sabaha kadar durup nöbet tutuyoruz. Yetkililerimizden artan domuzların kontrol altına alınmasını ve zararımızın giderilmesini istiyoruz.
Bölgemizde 400 dönüm mısır ekili. Bu 400 dönüm mısırın yarıdan fazlasını domuzlar yedi, talan etti. Geri kalan mısırımızı beklemek için sabaha kadar nöbet tutuyoruz. Bu nöbet tutuyoruz. Biz de yetkililer bize yardım etmesini talep ediyoruz. Yapacağımız bir şey yok. Yetkililer bize yardımcı olmasını rica ediyoruz.